Rüyada köpek havlaması. Köpek havlaması, çevrenizde uyarı, endişe veya dikkatinizi çekmek isteyen durumların varlığına işaret eder. Bu rüya, çevrenizdeki bazı tehlikelerden haberdar olmanız gerektiğini ve dikkatli davranmanızı gösterir. Ayrıca, iletişimde sorunlar veya gerginlikler yaşanabileceğine de işaret eder. İçsel olarak endişe ve tetikte olma hali içindesiniz. Dış dünyadan gelen uyarılar veya sosyal ilişkilerdeki gerginlikler psikolojinizi etkiliyor. Daha dikkatli ve özenli olmanız gerekebilir. Yakın gelecekte karşılaşabileceğiniz sorunlara karşı hazırlıklı olmalısınız. Dikkatli davranmak, iletişimde özenli olmak sorunları önleyecektir. Geçmişte yaşadığınız bazı uyarı işaretlerini veya problemlerin henüz çözülmemiş yanlarını hatırlatır. Bu rüya, bunları çözmeniz gerektiğini vurgular. Köpek havlaması, uyarı ve dikkat çekme işaretidir, dikkatli ve tedbirli olmak gereklidir.